Başlıyoruz. Şimdi böyle tokalar aldım. Ben aile boyu aldım ki ablama anneme dağıtalım diye. Bu şey, tişört katlamak için, bağlamak için, tişört için. Bu saklama şeyi. Bu toka yine. Kılıf. Bunu çok beğendim. Mavi beyaz. Bu çanta. Bunu açalım. Bu için.
Ne?
Böyle bileklerine takıyorsun.
Ne zaman takacak? Kışı yazın mı?
Yüzümü yıkarken, yüzümü yıkarken buradan akmayacak sular. Çok güzel.
Gereksiz bir para. Biri kablosu yok.
Bu da böyle kapı aralarını temizlemek için.
Şarjı yani.
Şöyle gözlük aldım. Ben gözlük takmayı çok sevmiyorum. Kafa gözlüğü seviyorum. O yüzden uygununu aldım. Bunu ben kafama takıyorum. Güzel değil mi? Rengi güzel. Bir tane daha çanta. Bunu anneme aldım. Ama çok güzelmiş denize giderken kullanmak için. Anneciğim bu senin. Güzelmiş. Büyük. Büyük. Benimkiler biraz uzundu. Bu şey koyduğum gibi birazcık. Ama olsun yine de güzel. En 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 sevdiğim bir diğeri. Bir bakalım ne?
Yok.
Fırça yıkama aparatı. Bence. Toka ama kalpleri düşmüş. Bunu iade edeceğim hemen. Para iadesi yapıyorlar. Bu çiçek bağlama için şey. Anneme aldım. Bu da çanta. Aa, bu da çok güzelmiş.
Hı, güzel.
Küçük e, kulaklık ya da şarj aleti koymak için düşündüm bunu çantanın dışına asmak için. Kolay bulabilmek için. Böyle bir şey. Şöyle demirli bulaşık süngeri falan koyalım diye aldım. Çok güzelmiş. Başka rengine bak. Ay, şuna bak, çok güzelmiş. Ve çok kaliteli, yumuşacık. Çok güzel. Gerçekten yumuşacık. Bu ledli yaprak. Bazen güzel. Bu terlik. Hmm. Çok beğenmedim.
Rengi güzel.
Evet, rengi güzel ama kaliteli değilmiş. Bir toka daha. Bir toka daha lastikle. El atma, bekle. <laughs> Kırık. Bunun burada olması gerekiyordu galiba zaten. Kırık değilmiş, apartı varmış. Aa. Güzelmiş. Kulaklığı nerede? Gel. Gel. Aa şey. Bununla tıraş olacaksın.
<laughs>
Bak. Aynalı kılıf. Burada çok pahalılardı. Gerçekten Temu'da çok ucuz aldım bu kılıfları ya. Bir kılıf daha. Bu da şey, e, dalları birbirine bağlamak için, çiçek için. Aa, güzel oldu. Güzel oldu. Aynı şey dokuda. Evet.
Bunun üstüne yarım surat.
Evet, bu hurç, şey, hurç demişim. Düzenleyici, iç çamaşır, çorap. Yok.
En önemli şey göndermemişler.
Bu diğeri. Toka. Bitti. Telefonum nerede?
Hı.
Telefonum nerede? <laughs> Bu kadar.
Bunu göndermemişler.